Sen başka bir şey isteseydin.
Aynen Tatar abi.
Allah olacakmış ya.
Ha harbi.
Bot gelse de şu M K ile öldüreyim size. <laughs> Bot çıktı köşeden ya.
Arda dropta ne varmış silah?
A V M ile D B S.
Neyle?
<laughs> A V M ile D B S.
A V M ile D B S.
Oğlum bot git lan.
üç level set
Allah var ya. Lazım olur.
Bu arabanın benzini azsa bu arabanın benzini full ya.
B- Bende benzin var.
Arabanınki full benim getirdiğim.
Enemies ahead!
Drop.
Hadi o da hocam olacak Yüksel, o da da yapacağız da. Sen şu öbür işlere bak hele bir.
Ne kit mit hiçbir şey yok ya.
Bugün uzun ya.
Bugün sabahlayacağız Yüksel. Kaçışın yok bugün.
Vallahi orada.
Kar doksan sekiz falan yok ya. Dürbün hiç yok.
Bir iki var ya.
Bende de iki var. Bende iki var.
To toprağın kimmiş ya? Ahmet'i Ahmet'i.
Baba ben de senin telefonunu arayayım mı?
Hayır alamazsın benim telefonuma.
Nereli demiş.
Ahmet'i dedim abi.
Bende kit yok, enerji yok.
Bir tane
İyi Abdullah sen nasılsın ya?
Drop'a gidelim.
bir tane daha.
Attı mı?
Nereye atmış abi drop? Bu
Atıp gelmiş herhalde abi.
Nerede abi? Uçak uçağı da gör.
Vallahi uçak gidiyor burada.
uçak. O tarafta da gidiyor da şey yok.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Drop yok.
Paylaştım ya. <laughs> Tamam Sude paylaş.
Üst seviye çanta var bak orada. Odunların üstünde.
Var.
Çanta var, alacak var mı?
Yok gel sür ya.
Enemies ahead!
Da.
Ne yapacağız çantayı mantayı, zaten bir şey yok. Bir pompalı bir şey.
<laughs> Doğru.
Groza. Drop önümüzde.
O drop şey atmış. Baba şey atmış. Uzak.
Enemies ahead!
Solda solda.
Uzak o ya.
Aynen ayarlayacağız Sude.
Solda.
O çok uzak, oraya gidemeyiz ha. Burada almışlar.
Uçak buraya bakılmıştır ha.
Nasıl gidiyor İsa abi demiş.
Dediğim gibi aynen bakılmış.
Bakmışlar mı buraya?
Kapısı kapalı ama buranın.
Evet evet. Şunun açık abi.
Hadi gidelim o zaman ya.
Hemen üst kat.
Gider.
Drop'talar büyük ihtimal ya.
Abi.
Aynen aynen.
İyi Abdullah valla nasıl olsun ya.
Bu sezon Fatih olacak
Aynen.
Aa yeni drop düş.
mısınız öyle duydum.
Evet.
Olacağız olacağız abi, Allah izin verirse. Her bir şey olacağız bu sezon. <laughs>
Allah oluruz aslında Abdullah da kenarlarda takılsak olur yani de.
Uy.
Duruyor hep rush abi. Hilmi'ye kaldıysa birini baydım, Hilmi bas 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 tamam hadi.
Kasıyor.
Aşağıda adamlar.
Adam
Enemies ahead! Enemies ahead!
Aşağıda adam dolu.
Ez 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 onu ez.
Ulan beni düşürdü ha.
Nerede? Diğeri nerede?
Ben düştüm.
Da bir yerde. Onlar.
Konuşalım konuşalım.
Hilmi abi kaldıracak var mı?
Geliyorum.
Aa, şuna bak çocuğum.
Da biri daha yok muydu abi?
Ne bileyim abi bak işte.
Burada bir de. O fişeğimiz var.
Uçur abi.
Karı çarpayım buradan.
Arkanızda bot var.
Nasıl bot oğlum o tepeden tepe.
Bot değil herhalde ya.
Drop, bir drop daha düştü ya.
Bot ya.
Fişeğimiz var abi. Adamlardan fişek aldık.
At.
Burada mı atayım?
Aynen. At at.
Polatcan yayınımızı beğenmiş.
üç yüz kırk dokuz var bak burada.
Hoş geldin Polat. Abi fazla dürbün olan.
Ekstra güzel aldım.
İçecek biçecek yok mu bu adamlarda ya?
Arabayı al da gelsen Arda.
Tamam.
Evler, evlerin orada atalım fişeği.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayınımızı beğenip paylaşıp takip edene üç kişiye
Aşağıya drop attıydı ya.
iki yüz yirmi üç vereceğiz, bilginiz olsun.
Ha, yakınımızdaydı da.
Bizim drop'u alalım mı?
Aşağıda.
Enemies ahead!
Yakınımızdaydı.
Paylaşmak sizden, uçlar bizden diyoruz. U C'ler bizden diyoruz. İsa gibi uçlar bizden diyelim ya da.
Abi tabii hücreler bizde.
Hangisi, hangisi daha dikkat çekici olur?
C. <laughs>
Abi beş yüz tane bir yedi altmış iki var ya. Ne lan bu?
Abi kalk.
Ver, bir, ver abi bana biraz daha.
beş elli altı lazım.
beş yüz tane. Gel abi vereyim, kim istiyor? Bana bir ağrı kesici falan verin ya.
Ben lazım.
Abi
Hilmi sen mi istiyorsun ha?
Tamam abi ver bana beş elli altı.
Ağrı kesici içecek yok mu ya?
Ha, nerede?
drop düştü.
Al, al abi. Attım buraya.
Enemies ahead!
Tamam eyvallah.
Drop'a bakıyorum abi.
Bak bakalım.
Bak bak.
Bugün çaylar senden aynen Sude.
Ben de kastı bayağı. Var.
Daha bizim çaylar da gelmedi. Ne oldu bizim çaylar?
Yukarıda adam var. Adam var.
Enemies ahead!
Şurada.
Araç var.
Enemies ahead!
Durdu mu? Oo.
Hadi canım, oradan oraya sprey mi attın abi?
Aynen.
<laughs>
Şimdi
Acın arkada mı ya? Biri arabanın oradaydı.
drop'un
Drop'un arkasında. Drop'un arkasında yine. <laughs>
Adam sisin içinde vuruyor ya.
hileyi kapatın hileyi.
<laughs> Selamun aleyküm.
Baydı, baydığım adam nereye gitti ya?
Aleyküm selam.
Kaldırdılar abi.
Rahim hoş geldin. Ha bunun
M yirmi dört var.
Oo, alırız.
dürbünü kim çarptı lan? He? Fazla dürbün olan var mı?
Daha şu
Ben, ben bilmem.
Abla.
<laughs>
<laughs>
Gel.
Bunlar kaç kişiymiş abi? İki kişi miymiş bunlar?
dört falan varsa alırım fazla.
Onlar da yüksel gibiyle. <laughs> Aynen.
Aa drop attı arkamıza.
Hadi gidelim abi, şu drop'a gidelim.
Aynen. Aynen Suudi. Rahim
Bırakıyorum.
Tak arabayı alayım.
Yanıt'tan elli yıldız geldi. Kesine bereket Rahim.
Lan bu araba ya. Ne olmuş buraya? Koş abi, koş abi, koş.
Vurmuş, vu, vurmuşsun arabaya, vurmuşsun.
Alıyorum arabayı ya.
Ha canavar ya.
Dumlu Özçelik yayınımızı beğenmiş.
Abi.
Hoş geldin Dumlu.
Oradan oraya nasıl sprey attın abi sen? M K ile.
Kim?
Adam adam yürüyordu. Arabadan aşağı yürüyordu işte.
Hadi arkadaşlar, yayınımızı paylaşan,
Çıktım önden. Belli ya.
Allah.
beğenip ve takip edene iki yüz yirmi uç çekilişte.
Ya.
Yok mu paylaşan?
Vereyim mi hap falan?
M yirmi dördü kimse almadı mı orada?
Ben almadım abi.
Ben de almadım. Sen, sen alacaksın diye ben almadım.
İsa abi hap vereyim mi?
Her
Alayım mı Berkay? Almadın mı sen onu?
Ben almadım abi.
Ben gideyim o zaman.
Sen aldın diye ben almadım.
Valla sen alırsın diye ben de almadım. Koşturayım bari, gideyim alayım bari. Ka
Basıyorum menzili, ben devam et abi.
Bakma bakma.
Karı bırakayım ben.
Bastım ya, devam.
Arkada araba var. Onu alırım.
Salla.
Aldınız mı M yirmi dördü?
Alacağım yirmi yirmi dördünü ya.
Ne var abi sende?
Karı var.
Hile değil sporcu. Hadi lan yüksel. Dek geldikçe yıldız istikrar atar, daha yedi bin beş yüz yıldız var. <laughs> İyi.
M yirmi dört burada.
İyiymişsin.
Kar doksan sekizi bırak da ben alayım bari.
Neyse binini gönder bari de Rahim. Mekanik sahibi yapalım seni. <laughs> Yabancıya gitmesin. <laughs>
Uzun
abi çok çok oyalandık.
Şu an kaç yıldız?
uz,
Rekor kaç yıldız şu an?
Oyalandık hadi.
Şu an sekiz yüz kaç, sekiz yüzde sekiz yüzde sen ne ya rekor?
uzun hızlı çekim
sekiz yüz yetmiş beş ile sen ne abi?
Aa, araba gidiyor, bak gidiyor.
Enemies ahead.
Buggy gidiyor sağdan.
Nerede abi? Hani ne yapıyorsun?
Evlerde. Evlerde, evlerde, evlerde.
Enemies ahead.
Aa bize geliyor. Adam neye uğradığını şaşırdı.
Ben Rozu'ya bak abi, öldürüyor ya.
Tavuk var.
Ok var adamda. Bende beş elli altı yok ki. Kendi var.
Alayım almayayım vazgeçtim ya.
Almıyor ne abi o?
Hı?
O almıyorsa ben alayım ya. Bak, mermi de varmış, ben alayım abi dur.
Al var.
Yüz tane bırak.
Groza var abi. Groza varken şimdi ne yapalım?
Artık sürer ben.
Anam
Ben sürerim. Bırak.
<coughs>
Mermi, mermi kalmamış. Mermi, mermiyi
dürbün varsa alırım.
Mehmet Ozan yayınımızı beğenmiş.
toparladınız mı hepsini?
Bir de paylaş Mehmet. Bak iki yüz yirmi üç seri olsun. Fazla paylaşım yok bak arkadaşlar. Ya öyle de yemiş.
beş elli altı var.
<laughs> Rahim.
beş elli altı ben alırım ya.
<laughs> Abi mekan sahip yapacağız işte. Rahim daha ne istiyorsun? Allah Allah.
Al abi.
Nerede var?
Yıldız, yıldız rekortmen olacaksın yani.
Enemies ahead.
<laughs>
Abi, şunu bir de alayım ya. Bir dakika. Kompu da alayım.
Aa hiç paylaşım gelmiyor ya. Nedense hep beğeni geliyor ya. Olmuyor ama paylaşım olmadan uç...
Hadi gidelim abi.
çekilişe katılamazsınız arkadaşlar.
İlk winimizi alıyoruz o zaman ilk maçta.
Eyvallah Mehmet paylaşım için.
İnşallah.
İlk bin diyor muyuz?
Ya kasıyor mu ya?
Diyoruz ya, ilk maçta ilk win.
Uçak, uçak üstümüzden gidiyor.
Bak altımızdaki evleri alırsak çok iyi.
Uçak gidiyor üstümüzden. Attı drop üstümüze attı ha. Tam şurada.
Mükemmel bu evler ya.
Aynen aynen buraya alalım. Kapıları kapatın soğuk gelmesin abi.
<laughs>
Ceren yapar.
Isıtırım ben seni sahibi ateşimle.
Evet. Aynen yapar abi.
Fazla dürbün olan varsa alırım.
Yani bende bir tane üç var, başka yok.
Bende bir tane var.
Bende de üç var, isteyen varsa.
dört.
Bende bir tane altı var. Başka bir şey yok.
Ya drop düşüyor ya önümüze ya.
Kastı abi.
Kastı.
Bu adam gelir mi ki acaba?
Enemies ahead.
Adam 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 adam.
<laughs> Tamam evet. <laughs>
üç x'e tutturulmuyor ki.
Nerede adam?
Kulübe.
Enemies ahead.
Hadi be.
Vurdum adamı.
Kaç baygın var orada? üç mü?
Benim leşim geldi orada. Taş arkası.
Ben bence basılır orası.
Taş arkasında kaldırıyor.
üç baygın.
Burada drop'a, drop'a gelen var mı arkadaşlar?
Bir tanesi öldü.
Baktınız mı? Drop'a da bakın. Siz evin üstündesiniz. Ben aşağıdayım.
Bakıyorum ben.
O beni vurdu, beni vuramadı.
Yok drop.
Gidiyorlar.
Gidemezler.
Adamlar
Neredeler?
Abi bunlara birisi daha bastı herhalde büyük ihtimal.
kulübenin içindeler, kulübenin. İşte kulübenin içinde hepsi.
Enemies ahead.
Yani o.
Ka- kapıyı kırın.
Arabayla
Tamam. Adam bizde.
Tokatlıyı aldık.
Şu üstümüzdeki evleri alalım mı?
Adamlar alan dışı ya, bekleyelim bana kalırsa.
abi şey yapabiliriz. Adam, adam kulübe sıkıştırabiliriz arabayla.
Yo yo, arkasında var kulübenin.
Niye göremiyorum adamları ya?
Allah üç x'e görüyorum ama vuramıyorum. Şu drop'a bakacağım ben. sekiz x falan vardır.
Bir işaret atsana bana ya. O kulübede mi? Şurada mı?
Enemies ahead.
Evet.
bir yedi kaçtı yine.
Arabalarını patlattım ben zaten ya. O araba gitmez.
Kaçı.
Arkaya geçti.
Enemies ahead.
Ne varmış orada?
Groza.
Ulan amma baydım bu to tokatlıyı da.
Helal. Abi bayıltıyoruz da bir daha kaldırıyorlar.
Uzak olunca kaldırıyor adam.
Hadi gidelim, on sekiz saniye var. Gelemez onlar, gelemez, gel. Alana gir.
Hadi gidelim abi. Ben de çok vurdum da hadi gidelim.
Gel.
Ben yedi altmış iki alayım ya. Dur şurada yedi altmış iki var.
Ya
Üstümüzdeki evler güzel ya.
alan geliyor, alan geliyor hadi.
Hadi. Geldim abi, geldim abi. Bunlar gelemez ya. Arabayla patlattım ben zaten. Teker meker kalmadı. Şu öbür evi alalım. Ana drop atıyor. Öbür taraftaki evi alalım. Diğerini. Diğerini diğerini.
Şunlar keselim abi, belki yetiştirilir yetiştirilir.
Ya nereye yetişecek? Oradan buraya gelemez onlar ya.
Gelirler abi.
Gelemezler. Bence gelemezler. Drop düşüyor.
Garajda araba varsa araba evden, evden çıkıyorlar abi şu an.
Şşş. Ben şu evleri alalım dedim de.
Abi
Artık şuradan yeme de.
Enemies ahead.
Basıyor.
Fena kasıyor.
Toros'ta geliyorlar, Toros'ta.
Gittiler.
Biliyorlar mı?
Aynen.
Kaçırdık.
Nerede? Ne tarafta ya?
Gittiler şuradan.
Enemies ahead.
Burası alan dışı oldu.
Gidelim abi.
Ben dedim. Abi zamanında hadi hadi. Yine abi neredeydi araba kamyon?
<laughs> Hadi bakalım, vallahi geç araba kamyonu.
Abi. Hadi.
Dumlu Özçelik yayınımız paylaşıyor. Eyvallah abim.
Altı.
Ya alan dışından dolanayım da adam varsa bakalım.
Ya.
O adamlar orada yerini biliyoruz zaten.
Enemies ahead.
Adamlar tepede.
Nerede tepede?
Orada
Arka arka.
Enemies ahead.
Aa solda da adam var. Bu evler dolu.
Drop.
Bulamadı evler.
Araba var.
Alana gir abi. Alana gir abi. Alana gir.
Diyeceğim abi çevreleyip giriyorum işte. Bakıyoruz kim nerede.
Motor mu o?
adam
Al.
Alan burada. Nereye, nereye gideceğim de buraya?
var, adam var yukarıda.
Enemies ahead.
Hilmi abi durma durma.
Mantara duralım abi.
<laughs> Bas.
Mantara duralım abi. Müsait en güzel burası.
Adamlar var ya.
Aa zıplıyor bunlar.
He?
Kim bunlar ya?
Toki'dekiler zıplıyor, şu arkadakiler.
Enemies ahead.
Zıplıyor mu?
Demin gördüm zıplıyorlardı.
E, tepeden çıkın da bakın.
Dur bakalım.
Sağa sola bakın.
Tanıdık mı yoksa ya?
Ben Toki'dekileri zıpladığını görmedim.
Ben gördüm abi. Bakarız. Toros geliyor. Şu arka tepede.
Şurada buggy var.
Araba geldi.
Ha.
Enemies ahead.
Ama geldi ya. Siz.
Taş arkası.
Açılmayacak.
Enemies ahead.
Buradaki araba nereye gitti?
Enemies ahead.
Baydım.
Arabik. Ya Allah lobby.
Çok iyisin.
Helal.
Tamam abi öldü öldü. Gel gel gitme o tarafa artık.
Bir dürbün alayım geliyorum. Motor.
Önümde.
Şu taraf sıktılar.
Enemies ahead.
Nerede?
Önümde.
Abi herkes mi dağıldı ya?
Enemies ahead.
Ne yaptınız siz?
Ben, ben mantardayım.
Berkay gel.
Mantar iyi abi.
Şu Toros, şu Toros ne oldu?
İyi değil mi? Orla evet.
Tam şurada.
Enemies ahead.
Aynen.
Yattı, bir tane vurdum.
Solda da var.
Öldü öldü tamam Arap.
Helal. Kaldı iki.
Önümde mi? Gördüm.
Yapıştır abi yapıştır İlkin oraya.
Tepenin arkasında. Bomba attı.
Bom, bomba attı.
Kaya kaya. Helal.
Helal.
Tamam tamam.
İlk maç ilk win.
Aynen öyle abi.
Ama iyi yere durduk değil mi? Mantara durduk bak.
<coughs> Mantarda hiç durmadık ama <laughs> durduk yani.
İyi yere durduk yani.
<laughs>
Canım, orada durmak da önemli.
Bak,
Ortada durup ölmek de var yani.
<laughs> Ya arada sen kullandık ya işte, konuşturacak kendini işte ya.
Şimdi sen saman balyasının arkaya saklanmayacaksın ha.
Ee, ke... <laughs>
Oyunu yeniden başlattım. Geliyorum ben.
on sekiz leş var maçta.
Aa, bu şey işini yarın yapalım ya. Hiç paylaşım paylaşım yok.
Aynen.
Aynen abi.
Aynen, aynen yarın yapalım abi. Vallahi.